Yunus kırk beş Kırık Meal. Ve yevme yahşuru, haşredeceğimiz gün kimi hüm onları ne oldukları halde keellem yelbâthû, sanki dünyada ve kabirde beklememiş oldukları halde illa saaten, ancak bir saat beklemişler gibi. Neden? Minen nehari, gündüzden. O gün ne yapacaklar? Yete'arafûne, tanışacaklar. Nerede? Beynehum, aralarında. Gad hasira, muhakkak hüsrana uğramıştır. Kim? Ellezîne, o kimseler ki kezzebu, yalanladılar. Neyi? Bilika illahi, Allah'a kavuşmayı. Daha ve ma kanu, olmadılar. Nedir olmadılar? Muhtedin, hidayet bulan kimseler. Ve yevme yahşuruhum keellem yelbethû illa sa'aten minen nehari yete'arafûne beynehum kad hasirellezîne kezzebu bilikaillahi ve mâ kânû muhtedin. Kendilerini huzurumuza haşredeceğimiz gün mezarlarından yeni çıkmışlarken sanki birbirlerinden çok az ayrı kalmışlarcasına aralarında tanışacaklardır. Sanki onlar dünyada ve kabirde gündüzden ancak bir saat kalmışlardır. Sonra kıyamet günü uzayıp iş zorlaşınca bu tanışma tamamen kaybolacak ve kimse kimseyi tanımaz hale gelecektir. Allah'a kavuşmayı yalanlamış olan o kimseler gerçekten de imana karşılık kafirliği satın aldıklarından ahiret ticareti hususunda büyük bir zarar ve hüsrana uğramıştır. Ve onlar kendilerine yararlı olacak şeylere hidayet bulan kimseler olamamıştırlar.